Arkadaşlar burası Atatürk Arboretrum'u. İstanbul'da Kemerburgaz Zekeriyaköy arasında Orman Bakanlığı'na bağlı bir açık hava müzesi. Burada genellikle ağaç çeşitleri mevcut. Güneşli bir Nisan günü burayı ziyaret ettim ve şu an buradan tabiatla ilgili çekimler yapacağım. İyi seyirler. Evet, girişten böyle bir havuz var. Burada meşe koleksiyonu. Evet, meşe ağaçları ile ilgili bir bölüm yapmışlar. Tabii meşe ağacı Türkiye'nin en yaygın ağacı arkadaşlar. Burada Türkiye'deki e, mevcut meşeleri izleyebiliyoruz. Burada böyle bir göl mevcut. Evet. Bazı bitkiler zehirlidir. Evet, şu ağaçta çiçek açmış. Tabii bu Nisan ayı gelince ağaçlar çiçek açmaya başladı. Evet, bu ağacın adı neymiş? Akça ağaç. Evet, bu akça ağaç. Evet, devam ediyoruz. Evet, bunlar akça ağaç arkadaşlar. Böyle yol kenarına akça ağaçlar yapılmış. Burada bir ağaç türü var. Şöyle. Evet, arılar da polen topluyorlar. Ağacın ismi Erguvan. Türkiye, Güneydoğu, Avrupa, Ön Asya bölgelerinde yetişiyor. Evet, bu erguvan ağacı. Devam ediyoruz. Erguvan'ı gördün mü? He, bak erguvanmış bu.
Erguvan ağacı.
Erguvan ağacı buymuş. Böyle. Bak, siyah arılar da polen topluyorlar. Devam edelim bakalım neler var burada.
Burada bir çalı türü bir ağaç var. Evet, bunun adı kaya armudu. Evet, kaya armuduymuş bu. Devam ediyoruz ağaçları görmeye, ağaçları, ağaçları tanımaya. Evet, burada büyük bir ağaç var. Sanırım bu meşe ağacı. Benim bahçede de var bundan. Şile'de. Evet, ne yazıyor? Evet, at kestanesiymiş bu. Zaten bu meşe ve kestane birbirine çok benziyor. Aynı familyadan at kestanesi. Bu ağaç yaygın. Gölde de şu anda ördekler yüzüyor. Ama devam ediyoruz böyle ağaçları dolaşmaya. Şu an burada bir tane, evet, ufak bir ağaç var. Neymiş? Kadın tuzluğu. Evet, dikenli bir ağaç ama tabii bu çalı türü, türü ağaçlar bunlar. Kadın tuzluğu. Devam ediyoruz. Burada bir ağaç daha var. Sanırım bu da kestane. Kırmızı çiçekli at kestanesiymiş bu. Evet, şöyle. Bu at kestanesi ağaçları arıcılıkta da yaygın kullanılıyor. Arılar bunlardan polen topluyorlar. Evet, devam ediyoruz. Burada bir şöyle bir ağaç var. Bakalım bu neymiş? Evet, anlayamadım. Pek bir şey anlaşılmıyor. Evet, burada da yine bir at kestanesi. At kestaneleri kalın gövdeli ve büyük ağaçlar. Akça, akça ağaçlar biraz daha ufak. Evet, burada da bambular var. Bakın arkadaşlar, bambu çok ilginçtir bu bambular. Genelde bizim coğrafyamızda pek yetişmez bu ağaçlar. Uzak Doğu coğrafyasında, tropikal iklimlerde daha çok yetişiyor. Bu bambu ağaçları altı sene tohum olarak bekledikten sonra bir senede açıyor ve böyle büyüyorlar. altı metre uzuyorlar bir sene içerisinde. Evet, böyle rutubetli yerlerde yetişiyor genelde.
Göl kenarında dolaşmaya devam ediyorum. Evet, güzel bir göl yapmışlar. Burada da bir, evet, bakıyoruz. Ne bu? Himalaya ladini. Evet arkadaşlar. Ladin ağacı. Çamın değişik bir versiyonu Himalaya ladiniymiş bu. Devam ediyoruz. Evet, burada kısa boylu çalılar var. Taflan, evet. Bunların adı taflan arkadaşlar. Bunları genelde yol kenarlarında görüyoruz. Taflan ağaçları. Evet, kısa boylu yine burada çamlar var. Bunlar neymiş? Kurt bağrı. Şu alttaki kurt bağrı sanırım. Evet, şu. Bunlar genelde yine böyle çalı türü bitkiler bunlar. Kurt bağrı. Evet, yolda devam ediyoruz. Burada evet. Söğüt ağacı arkadaşlar. Sanırım söğüt bu. Bakalım. Yazar üzerinde ismi. Ha, yazmamışız ama salkım söğüt olması muhtemel. Ha, devam ediyoruz. Burada gölde de kurbağalar var. Evet, şurada güzel bir ağaç var ama bunun ne olduğunu yazmamışlar. Aslında evet, yazmaları lazım. Gerçekten bahar mevsimi muhteşem bir mevsim arkadaşlar. Bütün ağaçlar çiçeğe dönmüş. Tabiat canlanıyor. Evet, neymiş bu? Oya ağacı. Ne şeyi Çin. Devam ediyoruz.
Evet, göl kenarında turumuzda buradaki son ağaca bakıyorum. Bu da yeni çiçeklenmeye başlamış. Beyaz çiçekli erguvan. Evet. Bu da beyaz, beyaz çiçekli erguvan. Daha yeni çiçek açmaya başlıyor. Kırmızı çiçekli erguvan daha güzel. Evet arkadaşlar, burası Arboretum'un içerisinde ikinci bir göl, daha büyük. İlkinden daha büyük bir göl. Ee, burada böyle göl kenarında değişik ağaç çeşitleri var. Evet, sanırım bu meşeye benziyor. Şu büyük ağaç meşe ağacı. Bu da beyaz akçaağaç olabilir. Şöyle göle doğru uzanmış. Evet, ağaçların kökleri bu şekilde yerlerde toprağı kavramış. Evet, burada sadece böyle bir dinlenme mekanı yapmışlar. Bu arada kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olup beğeni yaparsanız bizi desteklersiniz ve biz de size minnettar kalırız arkadaşlar. Buraya nasıl geldim? Buraya e, Levent'ten e, otobüsler var arkadaşlar. E, Levent Sarıyer otobüsleri, e, Zekeriyaköy otobüsleri buraya yakın yerden geçiyor. Buraya otobüsle de gelebilirsiniz. Toplu taşıma da var. E, kendi aracınızla da gelebilirsiniz. Evet, ulaşımı çok rahat. İstanbul'un içerisinde böyle bir göl kenarında nefes almak isterseniz, İstanbul'un içerisinde doğayla bütünleşmek isterseniz mutlaka buraya gelin. Ben buraya evet yıllar önce gelmiştim. O zaman bu göl yoktu. Bu göl sonradan yapılmış. Sadece girişteki göl vardı. Bakın bunlar bataklık ağaçları. Evet, longoz tipi ağaçlar. Çok ilginç.
Burada balık besliyoruz bu şekilde. Gölde sazan balıkları var, kaplumbağaları var.
Çeksene bunu çek.
Ha, çekiyorum. Alıp yakalayıp götürelim. <laughs> Akşamı balık ızgara yaparız. Ay, aynalı sazan. Kaplumbağa da kaptı. Geliyorlar bak, sırayla geliyor kaplumbağalar. Kafalarını uzatmış geliyorlar. Bir, iki, üç tane kaplumbağa geliyor. Bu ağaç gürgen ağacı arkadaşlar. Türkiye, Avrupa ve Kafkasya ve İran bölgesinde yetişiyor. Bu şekilde. Evet. Yeni yaprak tomurcuklanmaya başlamış. Demek ki bu köklerindeki e, yoğun kökleşme bu gürgenlerden ileri geliyor. Bunun da kerestesi çok sert, mobilyada kullanılıyor. Gürgen ağacı. Evet, yine burada ağaçlara devam ediyoruz. Bir çeşit daha ağaç var burada. Evet, bu neymiş? Gülbirşim. Evet, değişik bir ağaç gülbirşim. Hiç duymadım. Burada da yine meşe. Yani burada da mazı ağacı arkadaşlar. Bayağı büyük bir mazı yalnız. Bunu genelde yol kenarlarında görüyoruz ama bu tabii daha ağaç ağaç hali.
Orman gezimize devam ediyoruz. Evet. Burada ne? Konik Ladin. Menşei Kanada. Evet. Şu şekilde bir ladin ağacı Kanada. Menşei Kanada. Türkiye'de yok. Orman gezimize devam ediyoruz. Evet. Konik ladinler, mazılar, çamlar. Evet, burada çiçek açan bir ağaç daha var. Evet, neymiş? Kırmızı çiçekli at kestanesi. Evet, buradaki at kestanesi bakın. Güney güneşi daha aldığı için erkenden çiçeklenmiş. Aşağıda gördüklerimiz daha büyük olmalarına rağmen çiçekli değillerdi. Evet, bu ladinler. Burada bir ağaç, evet, at kestaneleri. Evet, burada genelde bu at kestaneleri dikmişler. Ne hikmetse. Herhalde demek ki var bir hikmeti. At kestanesinin özellikleri bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben pek bilmiyorum. Diğer ağaçların da faydaları nedir, ne değildir, tabiata faydası nedir? Onları da bilen varsa yazsın. Bugün böyle bir doğa videosu yapıyoruz. Doğada, ormanda hangi tür ağaçlar var? Neler var, neleri görebiliriz? Bu şekilde dolaşıyoruz. Şu aşağıda büyük bir gölet daha var sanırım. Evet, üstten görüyorum ama.
Evet. Evet. Buradaki ağaçlar akladin arkadaşlar. yirmi beş kırk metreye kadar boylanabilen herdem yeşil ağaçlardır. Genç sürgünler çıplak mavimsi yeşil, daha sonra portakal sarımsı, esmer ve gri renklidir. Şu ağaçlar arkadaşlar bakın. Bunlar akladin. yirmi beş ve kırk metreye kadar bunlar boylanıyor. Evet, bunları çok görürüz genelde. İstanbul'da bölde, İstanbul bölgesinde bu ağaçlardan çok var. Evet, bakın şunlar. Akladin. Arkadaşlar burada şöyle bir ağaç var. Bakın bu bizim Anadolu'da pek yok ama bu ağaç Japonya ve Çin'de ve Himalaya dağlarında olan bir ağaçtır ve bu adı hay ağacıdır. Bu kutsal bir ağaçtır arkadaşlar. Evet. Bunlar yaprak dök. Evet. Ha. Yeşil yoğun yapraklı bir ağaç. Ne haber? Ne yapıyorsun? Ha, burada bir arkadaş geldi. Bizimle dolaşmak istiyormuş. Atatürk Arboretrum'u hafta içi giriş on yedi T L, hafta sonu giriş elli T L arkadaşlar. Burada yürüyüş yapmak isterseniz burası müsait. Burada piknik de yapabilirsiniz. Ateş yakmamak şartıyla kahvaltı da yapabilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz. Ormanda gezebilirsiniz. Evet. İstanbul Avrupa yakasında oturanlar için ideal bir ortam. Anadolu yakasından gelmek isterseniz de Levent metrodan e, otobüse binip buraya gelebilirsiniz.
Evet, bu ağaç manolya. Diğer adı bahçe kökenli.